E, kuvvetinde bir torku olan bir makina. E, canavar gibi bir şey. Binalarsa zemin zayıf, yeraltı suyu sorunumuz var. Örtü tabakası son derece yetersiz. Ama makinanın proje, pro, projeyi değiştirerek gidebileceği başka bir yer yok. Çünkü mevcut istasyon burası.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak halkımızın ulaşım ihtiyacını en hızlı, en konforlu ve en ekonomik biçimde karşılamak için hizmet üretmeye, tüm Türkiye'de olduğu gibi İstanbul'da demir ağlarla örmeye devam ediyoruz. Bugün Bakırköy Sahil, Bahçelievler, Güngören, Bağcılar, Kirazlı metro hattının tünel kazılarının tamamlanması vesilesiyle sizlerle bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kıymetli arkadaşlar, özellikle büyük şehirlerimizdeki nüfus ve araç sayısındaki artış ile trafik problemi de artmakta. Bu sorunu aşabilmek için raylı sistemlerin yaygınlaştırılması son derece önemli. Metro, tramvay gibi kolay ve hızlı ulaşım denildiğinde ilk gele, akla gelen sistemler. Bakanlık olarak özellikle büyük şehirlerde yaşayan vatandaşlarımızın trafikte zaman kaybetmemeleri için pek çok önemli kent içi raylı sistem projesini hayata geçirdik. Hükümetlerimiz döneminde yapılan bu çalışmaların yaşama nedenli hız kattığı, konfor getirdiğini hep birlikte tecrübe ediyoruz. Tabii yenilerinin de yapımına da süratle devam ediyoruz. Bakanlık olarak ülke çapında on dört projede toplam yüz seksen beş kilometre uzunluğunda kent içi raylı sistem hattı inşaatına devam ediyoruz. Konforu ve hızı milletimizle buluşturmak için büyük bir motivasyonla çalışıyoruz.
Mega kentimiz, kadim şehrimiz İstanbul. Ülkemiz nüfusunun beşte birinden fazlasına ev sahipliği yapıyor. Bu güzel şehrin de İstanbul'un da yükünü hafifletmek bizim için son derece önemli. O nedenle dünyanın gözbebeği olan İstanbul'umuzu başta modern metro, raylı sistem ağlarıyla donatmaya çalışıyoruz. Pendik, Tavşantepe, Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattı. Başakşehir, Çam ve Sakura Şehir Hastanesi, Kayaşehir metro hattı. Küçükçekmece Halkalı, Başakşehir, Arnavutköy, İstanbul Havalimanı metro hattı. Altunizade Ferhan Mahallesi, Çamlıca, Bosna Bulvarı raylı sistem projesi. Zeytinburnu Kazlıçeşme, Fatih Sirkeci raylı sistem ve yaya odaklı yeni nesil ulaşım projesi. Beşiktaş, Gayrettepe, Kağıthane, Eyüp, Kemerburgaz, Göktürk, İstanbul Havalimanı metro hattı. Ve bugün sizlerle bir araya geldiğimiz Bakırköy Sahil İdo, Bahçelievler, Güngören, Bağcılar, Kirazlı metro hattının da dahil olduğu tam yüz üç nokta üç kilometre uzunluğunda yedi ayrı güzergahta İstanbul'da metro çalışmalarımız hummalı bir şekilde devam ediyor. Büyük bir gururla milletimizin hizmetine sunduğumuz asrın en önemli projesi Marmaray ile Levent Hisarüstü metrosu toplam uzunluğu seksen kilometre. İstanbul'da yapımı devam eden metro projelerimizde tamamlandığında iki yüz altmış üç kilometre olan İstanbul'un raylı sistem ağı üç yüz altmış altı nokta üç kilometreye yükselecektir. Böylece İstanbul'da raylı sistem ağının yüzde ellisinden fazlasını Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı yapmış olacaktır arkadaşlar. Bir arada olduğumuz tünel kazı çalışmaları tamamlanan Bakırköy-Kirazlı metro hattımız sekiz nokta dört kilometre uzunluğunda. Hattımız Bakırköy Sahil İdo, Özgürlük Meydanı, İncirli, Haznedar, İkyuva, Yıldıztepe, Molla Gürani olmak üzere yedi istasyonu kat ederek şu anda bulunduğumuz mevcut Bağcılar Kirazlı istasyonunda son bulmaktadır. Yapımı yine bakanlığımız tarafından devam eden Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi Kayaşehir metro hattı da bu hattın uzantısı olup o da tamamlandığında Bakırköy'den sahilden Başakşehir Kayaşehir'e kadar kesintisiz metro hattı tesis etmiş olacağız. Ayrıca Halkalı Havalimanı hattı yaptığımızda da bütün bu mahallelerimiz, ilçelerimiz havalimanı bağlantısı da sağlanmış olacak. Günde bir milyon İstanbul'un seyahat edebileceği hattımızın işletmeye açılmasıyla birlikte Kayaşehir, Bakırköy, Sahil, İdo arası seyahat süresi sadece otuz dokuz dakika olacak. Yine Çam ve Sakura Şehir Hastanesi İncirli arası seyahat süresi otuz bir dakikaya düşecek. Başakşehir Metrokent Özgürlük Meydanı arası seyahat süresi otuz dakikaya inecek. Projemizin toplam ilerleme oranı bugün itibariyle yüzde yetmişe gelmiştir.
Şehrin çalışma ve zemin koşullarının zor olduğu bir kesimde çalışıyoruz arkadaşlar. Bu zorlu koşullara rağmen tünel kazılarını tamamlamanın haklı gururu ve sevinci içerisindeyiz. Yer altında tünel kazan dev köstebekler gibi çalışan iki adet T B M yani tünel açma makinalarımız Kirazlı istasyonuna ulaşmış durumdalar. on üç buçuk kilometre T B M ve üç buçuk kilometre klasik tünel açma metodu ile olmak üzere toplamda on yedi kilometre tünel kazısını bitirmiş olduk bugün itibariyle. Aynı anda tünelin iç kaplama betonunu oluşturan ve segment beton elemanlarının montajını da tamamlamış olduk. Tünellerdeki on yedi kilometrelik demiryolu ray montajının da beş kilometresini tamamladık.